Evet usta, bugün Beytullah Usta'nın yanındayız arkadaşlar. Ustamız motor ustası. Bu arkadaşlar şimdi bir şey tanıtacağız. Bir el kremi tanıtacağız arkadaşlar. Beytullah Usta, bir elini bir gösterir misin?
Evet arkadaşlar.
Elini. Ellerinin durumunu görüyorsun. Sanayide olanlar, sanayici tayfası söyleyemedim. Şimdi göstereceğim şeyi zaten biliyorlardır arkadaşlar ama bu videoyu izleyenler bunu bilmiyordur. Onu göstereceğiz. Evet Beytullah Usta, şu kremden alalım.
Evet arkadaşlar.
Partiküllü el kremi diye bir şey. Bu kimyasal bir madde arkadaşlar ama şimdi bakın. Deminki el şimdi ne hale gelecek arkadaşlar? Tamam, yıkayalım şimdi Beytullah Usta.
Bu kadar arkadaşlar.
Ben suyu açayım. Evet. Avucun içini tekrar göster usta.
Evet.
Evet. Eli görüyorsunuz arkadaşlar. Tertemiz oldu. Adamın eli, dur düzelt düzelt. Adamın eli artık nasırlaşmış. <laughs> Buralardan bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ama gayet temiz arkadaşlar. Hemen 30 saniye bile sürmedi. Gayet temiz yapan bir krem daha doğrusu.
Memnun kalacağınıza emin olun arkadaşlar. Kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar. Ellerini yıkadı ama yine çalışmaya devam edecek. Sırf bize bunu göstermek için ellerini yıkattık arkadaşa. Şimdi motorunu yapmaya devam edecek arkadaşlar. İşi var.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
İyi akşamlar.